Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Çorum'dayız. Kuru yemiş sektörünün öncülerinden yanımızda Esra Hanım var, firma sahibimiz. Kendilerini bir tanıyalım. Nasılsınız öncelikle Esra Hanım?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz memleketimize, Çorum'a, mağazamıza. <laughs> İyiyiz, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Şimdi burada neler yapıyoruz? Bunlarla ilgili tabii ki de sohbet edeceğiz. Ondan önce biz sizleri tanıyalım.
Bizler Kajun Kuruyemiş firması olarak 6 aydır işletmeliğini gerçekleştiriyoruz. Yeni bir firma olmamıza rağmen çok güzel rağbet alıyoruz. Çorum zaten kuru yemişin, leblebinin ana vatanı.
Buradaki ürün ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir? Bunları A'dan Z'ye varana kadar izleyicilerimize söyleyebilir misiniz?
55 çeşit leblebi grubumuz var. Diğer ürünlerimizde de çeşitliliğimiz çok fazla. İstediğimiz kaliteye ulaştık çok şükür. Devamı da online satışlarımızla artarak devam ediyor. İstediğimiz kaliteyi yakaladığımızı düşünüyoruz. Müşterilerimiz de çok memnun. Herkesi bekliyoruz mağazamıza. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için ve programımıza konuk olduğunuz için Esra Hanım. Son olarak söylemek istediğimiz herhangi bir şey var mı?
Son olarak geldiğiniz için teşekkür ederiz. Tüm dünyaya kajunstore.com üzerinden hizmet verebiliyoruz. Herkesi mağazamıza bekleriz.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.